Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematik'e hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru. Harika ikinci dereceden eşitsizlik sorusu. Ama format biraz farklı arkadaşlar. Önemli olan benim yorumlamam arkadaşlar. Hemen benim yorumlamamı kapın arkadaşlar. Bakın gerçekten harika bir soru arkadaşlar. Bu soruda size bir formül göstereceğim. Unutulmuş bir formül. Her öğrencim unutuyor. O yüzden hemen başlıyorum. En negatif bir tam sayı olmak üzere x kare eksi n artı 1x artı 9n küçük eşit 0. Eşitsizliğin çözüm kümesinde 7 farklı x tam sayısı olduğuna göre n kaçtır? Sevgili arkadaşlar, bu soruyu farklı yönden çözen arkadaşlarımız da çıkar. Çıkabilirdi arkadaşlar. Ama ben size arkadaşlar bakın yorumlamamı göstermeye çalışıyorum ve her zaman unutulan bir formülü göstereceğim. Hemen başlıyorum. Sevgili arkadaşlar bakın 7 farklı x tam sayısı ne demek çözüm kümesinde? Arkadaşlar biz ikinci dereceden eşitsizliklerde çözüm kümesi dediğinde hemen tablo çiziyorduk değil mi? Tablo çiziyorduk. Burası x1 olsun. Burası da x2 olsun. Burası artı sonsuz. Burası eksi sonsuz. Peki bunun kökleri burada eşitlik olduğu için sevgili dostlikler buralar kapalı. Çünkü bakın buralar eşitlik var arkadaşlar. Eşitlik varsa kökler ne oluyordu? Kapalı oluyordu. Peki işaretimiz neyle başlıyor? X karenin işareti artı ile başlıyor. Artı, eksi, artı. Bize ne diyor? Küçük eşit 0. İşte arkadaşlar bizden istediği yer burası. Bölge burası. Yani x1 ile x2 kapalı aralığı. Peki bu aralıkta sevgili dostluklar, bu aralıkta 7 farklı x tam sayısı varmış. 7 farklı. 2 tanesi bu olduğuna göre 2 tane sayı burada var. O zaman burada 5 tane kök var arkadaşlar. 5 tane tam sayı var arkadaşlar. 5 tane tam sayımız var. Özür diliyorum. Peki sevgili arkadaşlar 5 tane tam sayımız var. O zaman biz x1 ve x2'yi nasıl ayarlayabiliriz? Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Bence x1 eksi 3 olabilir. Bu da 3 olabilir. Bakın eksi 3 ile 3 olduğunda bu aralıkta arkadaşlar bakın bundan bunu çıkarın 6, 1 fazlası 7. Yani burada 7 tane tam sayı olmuş oluyor. O zaman demek ki x1 eksi 3, x2 3 olabilir. Peki bizim kökler farkını mutlak değeri vardı arkadaşlar. Size bir formül göstereceğim demiştim, hatırlayın. Kökler farkının mutlak değeri neydi sevgili dostluklar? Kök delta bölü mutlak değer A. Hocam bunu unutuyoruz. Evet arkadaşlar bunu unutuyorsunuz. Bakın önemli bir formül. Bunu unutmayın, çok basit arkadaşlar. Hemen ben deltayı bulayım. Deltamız b kare eksi 4ac. B'miz ne? N artı 1'in karesi. Eksi 4ac. 1 çarpı 9n. Arkadaşlar bunu kök içerisine alacağım çünkü bakın kök var. O zaman şöyle yazıyorum. Bunu açarak yazalım isterseniz. Birincinin karesi n kare artı 2n artı 1 eksi 36n bölü sevgili dostluklar 1 eşittir. Peki bizim x1 eksi x2 farkının mutlak değerine 3'ten eksi 3'ü çıkarın arkadaşlar. Kaç? Demek ki burası 6'ymış sevgili dostluklar. İki tarafın karesini alın. Kökten kurtulun arkadaşlar. O zaman n kare eksi 34n iki tarafın karesini alıyorum. Artı 1 Eşittir 36. Bunu bu tarafa atın. N kare eksi 34n eksi 35 eşittir 0. Arkadaşlar köklerimiz ne olur? Eksi 35'e 1 olur. Değil mi? N'imiz bir 35 olur. N'imiz bir eksi 1 olur. Ama bize ne soruyor arkadaşlar? N negatif bir tam sayı. O zaman n'imiz ne olacak? Eksi 1. Sevgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Soruyu farklı yoldan çözebilirsiniz. Zaten eksi 1'i götürüp şıklarda koyup yine çözebilirsiniz. Ama benim arkadaşlar size kanalımda göstermek istediğim her zaman neydi? Yorumlama. Sevgili arkadaşlar yorumlayan öğrenci ÖSYM'den korkmasın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Arkadaşlarıma kanalımı söylediğinizi biliyorum. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz beğenmek, yorum atmak çok önemli. Ben kaçar. Hoşça kalın.